Sunucuyum.
Tamam, çek birader. Dur bir dakika. Çek birader şunları, çek şunları.
İyi akşamlar arkadaşlar. Biraz önceki olayı kısaca özetlemek istiyorum.
O
Şu ekşiyen arkadaşımıza
Kartları yakan.
kartları yakan, yakışıda götüren.
moralini bozmasın ama güzel kart geldi arkadaşlar.
Filoş gelmiş.
Ne gelmiş ama?
Karoydu değil mi?
Karo fleş, evet.
Ayhan abiye de Filoş gelmiş.
Yapmayın arkadaşlar. Bu ne lan?
Hem de ney? Kupa.
Göster paraları göster.
Kupa.
Ortada fuhuş oldu.
Paraları göster.
Oğlum bari bu kadar aldığıma sevineyim ya.
Potlar, paralar, ekşiyen yüz.
25 milyon. <laughs>
Yorumu siz yapın.
Kaç para var lan?
Kapat lan kamerayı.
Asil'cim son olarak ne söylemek istersin kamerada?
Çekme kardeşim.
<laughs> Girdik ayaküstü. Beni de çek oğlum, niye siz üçünüz oynuyorsunuz kibirtiniz?
Ben eşekte 3-8'de girmeyi düşünüyordum bu oyuna.
Ben de göster.
<laughs> Siz düşünün gayrı gerisini.
Kare 9'da kaçtım. <laughs>
Mert güzel görünüyor lan.
Vallahi değil mi?
Yakışıklı.
Vallahi güzel görünüyor.
Bu güzide gecemiz son pozlarla bitiriyoruz.
Dur ya şu adama bir bira ısmarlayayım bari ya. İçer misin lan bira? Vallahi.
<laughs> Kapat milyar oldu
Harbi mi?
Ben bu yüzü çekmek istiyorum devamlı.
şimdi. Abi tamam, çok ekşidim ben.
Bunu çek kardeşim.
Ekşi miyim abi?
Abi ben ağlardım lan. <laughs>